Merhaba arkadaşlar, ForeverGamers'a hoş geldiniz. Ben Muhammet ve bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar FIFA 2017'de hikaye moduna devam ediyoruz. Hikaye modunda en son burada kalmıştık. Burada bir konuşma yapacaklardı galiba. Ben burada konuşmalarını durdurmuştum. Ve şimdi de bunlara devam edeceğiz. Videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Eğer videonun devamını, serinin devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Shift starts in half an hour.
It won't be long now.
Do you think Alex will be okay? He's been talking about his dad a lot recently. I mean, maybe the pressure the exit trials got on top of him.
They played well today. Listen, Catherine, about Harold. Maybe if I hadn't have been travelling away to games all the time. You know, some seasons it was like 10 months of the year.
But you always came back, Jim. You never walked out on your family.
No, I followed my dreams. But Harold's injuries cut it short. It ruined him. Yeah. Stopped you from following yours. I mean, you gave up everything.
And I'd do it again. You know he just wants to be you.
You?
Right?
All right?
<laughs>
Yeah. What do you think, Grandad?
Ah, great performance today, lads. Top drawer. You stood out a mile.
I am so proud of you.
You should be, Mrs. Hunter.
Especially when it runs in the family. Burly, no-nonsense forward, brave as a lion, excellent first touch, like a sort of yesteryear Didier Drogba. 22 goals, 68-69. You're Jim Hunter, aren't you?
I know you.
I used to collect football cards. Michael Taylor, Rising Stars Football Agency. We are absolutely the guys for nurturing young potential, and you boys, you got it coming out of your ears. You need representation, you call me. Night or day, Christmas Day, doesn't matter.
Cheers. We'll keep it in mind.
You go safely now.
I've heard of that guy. Was around back when your dad was still playing. We should call him.
Hmm. Get in.
Şimdi orada galiba bizi Manchester United gibi bir yere takıma gönderecek galiba. Seçmeler performansı mükemmel, güzel. Sosyalde hiçbir şeyimiz yok mu? Kimse mi tweet atmıyor lan bize? 6000 takipçiniz varmış lan. Tamam. İleri diyelim be. Seçmenlerin performansı da ileri diyelim. Ne oluyor? Şimdi yine top sektiriyoruz manyak gibi.
Hi. Agent's here.
Jim, you know, it's a shame you were playing in the days before the big TV money kicked in. Player like you, I could have got you a proper deal or two.
Yeah, right. We didn't play for the money.
No, of course you didn't. Roar of the crowd, working class heroes and all that, eh? Did you draw?
Design, well, used to. I'm trying to pick it up again. It's been a while.
There he is, my number one client.
Glad to see you.
Mr. Taylor, good to see you.
But you can call me Michael, all right?
Good to see you.
Such a polite young man. You brought him up properly, Mrs. Hunter.
Catherine, please. Oh, come on, tell him.
Tell me what?
As soon as you signed with me, I started putting out the feelers. Seems like you've been making quite the impression.
Well, you got me an offer?
One or two.
For real?
I haven't seen a kid coming out of the exit trials generate this much interest in years. Now, young players like you are like gold dust, Alex. There isn't a team in the league that isn't falling over themselves to sign you after you nailed it. I've got some incredible deals on the table here. Just don't go rushing into any decisions, okay? Now, the top teams, sure, they're going to offer you more money, but you won't be getting as much game time. And it's minutes on the pitch that really develop a player. You know, take your time, okay? This is a big decision.
Hadi bakalım hangi takımlar acaba bizi istiyor? Adam haklı. Ha, şimdi Premier Lig sözleşmesindeyiz. Adam haklı. Şimdi buradan gidip ilk 11'e şey yaparsak, güçlü olan bir takıma gidersek bizi alamaz. Kullanamaz. Yani fazla ilk 11'e durmayız sanırsam. Şimdi ilk 11'de durma ihtimalimiz nerede yazıyor en fazla? Hangisi oluyor? İlk 11 mesela 8.5 yazıyor. Ne demek ilk 11 8.5? Manchester United bize tam olarak kaç para veriyor? İlk 11'de oynadığınız zaman 1900 euro veriyor. Gol başında 550 euro. Kulüp hedefi 75.000 euro. Kupada ulaşılan tur 32.000 euro. Haftalık maaşımız da 6400 euro. İyiymiş. Ama ilk 11'de oynayamayız herhalde her maç. Gençler, biz Manchester United tutuyoruz. Adam dedi çok yüksekte çok iyi bir takıma gidersen dedi, kendini çok gösteremezsin dedi ama doğru kararımı veriyorum şu anda, gerçekten hiç bilmiyorum. Gençler hazır mısınız? Ben Manchester United diyorum ve Manchester United'a basıyorum. 3, 2, 1. Umarım şampiyon oluruz. Hadi bakalım.
It stays in the family, eh? Who says romance is dead? I'll get the cogs turning my end and finalise the paperwork.
You deserve this, Alex.
Proudest day of my life. <laughs> You sign him in my old club.
Dedenin de eski takımıymış bu dedemizin. Hunter Söz'ün taraftarlarından duyurma zamanı.
Time to remind the supporters what a hunter can do.
And it gets even better, young man. Seems you and your pal Gareth have similar tastes when it comes to picking teams.
No way.
Alex, that's just brilliant.
İşte şimdi galiba o demodaki yere yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Londra. Hadi bakalım bizim hakkımızda ne diyorlar. Oo, baya baya tweet atılmış bizim hakkımızda. Teklif alacakmışsın. Seçmelerde ile onların neler kaçtıkları gösterdik falan filan. Oğlum Man United'la <laughs> sözleşme imzalıyor. Deden ve ben seninle gurur duyuyoruz. Sözleşme imzalayan futbolcularım falan filan. İnanmıyorum. Okey. Transfer haberleri. Manchester United kulübü bugün yetenekli genç futbolcular Real Gaz Walker ve Mr. Alexander'la sözleşme imzaladı. Geleceğin yıldızları. Fuck yeah. Hadi Londra'ya gidelim. FIFA Ultimate Team ödülü açıldı. Teşekkür ederim. Antrenman günü. Savunma. Okey. Şimdi antrenman yapacağız. Antrenman yaptıktan sonra büyük ihtimal yavaş yavaş o depodaki yere geleceğiz galiba. <gasps> İbra! <laughs> Oh, Jose Mourinho.
Did he just nod at me? Me more like. Whatever.
Hunter, Walker, in you go.
Wow, Manchester United'dayız.
Trust you boys had a good look around. Bit different from what you're used to, eh? Manager for starters. Don't be expecting him to be rolling out the red carpet or asking you how you're getting on. He's got better things to do than talk to youngsters. You better get used to dealing with me. You're in the big league now. You have to raise your game.
Sorun değil.
We can do that easy. Right, guys? No problemo.
No sweat.
My advice to you, lads, work as hard on getting to know your teammates as you do in training. A lot of different personalities on this team, some big egos.
<laughs> İbra.
We want to be successful in the Premier League, we need team chemistry.
<laughs>
No good just having 11 individuals out there. Right, get cracking. Training starts in 15 minutes. I don't have a pair of you looking like a couple of boy band rejects on my pitch. You want another one direction you need to go, and it's that way, to the dressing room.
We won't let you down, Mr. Butler.
Mr.
14 minutes.
Butler. 14 dakika. <laughs>
I thought we looked good.
İyi yaptık diyor arkadan. Bence iyi iş yaptık diyor. İdare ettik. Hadi bakalım. İbra ile antrenmandayız. İbra bütün Manchester United takımıyla.
Right, as you're all aware, we've got a couple of new boys starting with us today, Alex Hunter and Gareth Walker.
Vay be.
That doesn't mean I'm going to be taking it easy on the rest of you. I want you paired off one-on-one drills. Gallo, you take Hunter. Bernard, you take Walker. Let's see what these boys can do.
Beni İbra alsın istiyordum ben.
Buenos dias. He's Lily, I'm Toro. Which one of you is Hunter?
Yeah.
Boys ready for school?
İyi olan kazansın.
May the best man win.
No problem. Men against boys.
<laughs>
Come on, man, let's do this.
Şerefsiz. Hadi bakalım. Ne yapacağız şimdi? Yine aynı şekilde olacak galiba. Maç atacağız. Antrenmanları yapacağız. Ama bu seferki antrenmanlar daha gelişmiş olacak galiba. Tamam. Ratingimiz antrenmanlardaki sergilediğimiz performansa göre artıp azalabiliyormuş galiba.
All right, lads, time to work.
Biz yedeklerdeyiz şu anda. Güzel. En azından rezervde değiliz abi. Bugünkü antrenman. Hangisini yapalım? Başla diyelim direkt. Sırayla yapacağız galiba. Temel savunma ilk başta. Okey. Kayarak müdahale. Okey. Müdahale edeceğiz yani. Kolay. Şimdi performansımı izleyin. Alın bakalım. Çocuklar mı? Adamlar mı? Öyle diyorlar diye biz o yüzden diyorum. Aldık onu. Easy. Easy. Fuck you motherfucker. Tamam sakin. <laughs> Hop. Ne diyordun kardeş? Ne oldu? Ne oldu? Bir daha bir çocuğu geçemiyorsun kaleye. Ne oldu? Allah. Olsun, kurtardım sayıldı. Bu. Kardeş çocuk demiştin bana, geçemiyorsun bu çocuğu. <laughs> Geçemiyor lan beni ya. <laughs> Hop. Aa, üzdü. Geçti. Temel savunma. Nasıl ne durumdayız? Mükemmel. Çok güzel. Şimdi hızlı dribbling. Okey. Şimdi sprint shoot. Parkurun engel takımlar rakibinde yarışacağız. Tamam. Okey. Az önce yaptık bunu. Aynı şey. Sadece şey farklı. Sağ birazcık daha farklı engeller. Ha yok, aynısını yapmadık. Pardon pardon. Buna benzerini yapmıştık. Bize yetişmemesi lazım. Okey. Şu anda bayağı orada bir tane ıskaladık ama olsun. Şöyle vurduk. Aa! Ne diyorsunuz? Bir daha tekrarlayalım mı? Bir daha tekrarlayalım ya. Sonuçta 3 deneme hakkımız var. Hadi. Abi. Abi. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Aa, yine ıskaladım lan onu. Bu seferki çok kötü ya. Selam. Bu seferki bayağı kötü. Bir daha tekrarlayalım. Son kez. Hadi. Bu sefer yapacağız. Ama kim koydu onu oraya ya? Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Son. Zaten başka şansımız yok. Okey. Hadi. Güzel. Hadi. Güzel gittik. Bu sefer birazcık daha iyiyiz. Güzel. Şimdi yine aynı aldık aslında. Devam et diyelim. Şimdi ne yapacağız? İki antrenmanı yaptık bize söyledi. Bence bayağı iyiydik yani. Ne diyorsunuz hocam? A ve B aldık. Güzel. A alsaydık ikisinden neydi ama olsun. Hala yedeklerdeyiz tabii ki de. Ha, hocam beni ilk 11'e koy ya. Vallahi ben ilk 11'de daha çok iş yaparım.
Well done, Alejandro.
Alex, mate.
Beginner's luck, maybe?
<laughs> İyi şans. Ha?
Maybe.
Good to see you making friends, Hunter. Hey, better chemistry between us, the better we play. Just remember, you're not going to find everyone as gracious in defeat as Toro here.
Ah, laisse tomber.
What?
<laughs>
And remember, if you want to be on the team, you need to give your all every time you step on this training pitch, especially if you want to be on the pre-season tour. Now hit the showers.
Güzel, bence iyi yaptık ya bu ilk antrenmanımız. Bence fena değildik yani. Bence şu topuk vuruşlarının ilk dokunuşlar önemli. İlk dokunuşlarım şansımızı mı artırsak yoksa top kontrolünü arttıralım ilk başta. Top kontrolü önemli çünkü nitelikler ne? Hız. Buna veremiyoruz şu anda da aynen. Tamam o zaman. Beceri puanımız yok şu anda, ilerle diyelim. Ve bakalım şimdi ne olacak. Birkaç gün sonra.
Ne oldu Alex? Kafayı mı yedin? Niye telefonunu saklıyorsun? Annen niye etrafta laptopla geziyor?
You know, it'll never ring if you keep staring at it.
Babasına bakıyordu galiba. Göremedim.
Any offers?
Patience is a virtue.
What if he's not taking me?
It's your first pre-season. Just give it time.
It's America, Mom.
Yeah, there'll be other tours. See? Watch Bot.
Hey. Hi, Mr. Butler. Yeah. Mm-hmm. Yeah, sure. I understand.
Galiba kötü bir şey oldu.
Cool. All right. Thanks.
İlk 11 almadı galiba. Yani ne bileyim bir şeyler var yani, anlamadım.
Well?
İyi bir şey.
<laughs>
Ne oldu?
Yes! You did it, son! You did it.
Sakin ol ya. Oo Gareth kanka.
Mate, are you sure that's how it works?
I don't know. Maybe you're not pushing hard enough.
I am pushing hard enough.
Tuşa basman gerekiyor.
What?
Boys, what do you do with all your frequent flyer miles?
What? I thought you had to push him back. It's what we did when we went to Mallorca with Mum and Dad.
What about 8, bruv?
Reckon the gaff will pick us at the start of the season if we score some goals on this tour.
Oh, mate, bit of first names on the team sheet.
Gülmeyin lan.
Straight to the top with them, huh?
Çocuğuz biz daha.
Is that how you work it?
Press the button underneath there.
<laughs> Abi ya. Ben de yapayım, ben de yapabilirim bak. Oh. Yatmak da iyiymiş. Kameram bozuldu. Ne oluyor? ABD ABD kampında kendilerini gösterme fırsatı olayından dolayı o kadar sevmişler yani. ABD'ye gittiğimizi, Amerika'ya gittiğimiz o kadar sevmiş. Oho, Paris Saint-Germain. Hadi bakalım. Hadi bakalım ne olacak. Bir ellerine verelim şu Paris Saint-Germain'ı. Gareth da galiba şey yok değil mi? Ne deniyor? İlk 11'de yok galiba Gareth. Neyse biz sant olarak oynayalım. Hadi bakalım. Bu sefer demodaki yere gerçekten geldik galiba.
This is CenturyLink Field, and our game is Manchester United against PSG.
Yeah, full house here, and it's going to be a proper match, I think.
İlk profesyonel maçımızı yapıyoruz ha.
Manchester United famed for bringing through youngsters. A couple of Londoners, actually, Alex Hunter and Gareth Walker.
Well, they are old mates, aren't they? Raised together in Clapham, South London, and two real prospects.
It's Manchester United to kick off.
Manchester United başladı maça.
Good passing from Manchester United. They could be in here.
Merhaba İbra.
What a chance!
<laughs> Yanında İbra oturuyor oğlum. Gol de attık yalnız şaka maka.
Plenty of celebrations for the Manchester United fans here in America.
Merhaba İbra.
There's plenty of them, isn't there, at this stadium?
Aa hocam.
Manchester United 1, PSG 0 at the start of this second half.
Or Mil.
Kim giriyor? Walker mı giriyor?
Special day for this pair, Alex Hunter and Gareth Walker, great pals, of course, are going to come on for Manchester United.
İkimiz mi giriyoruz?
Well, better to be excited, aren't they?
Ha, ikimiz de giriyoruz. Oo.
And they just be hoping that they can get well, a touch of the ball and play well.
Demodakiyle aynı yapmamışlar. Bu güzel olmuş. Yani demodakini tekrarlamıyorsun. Bu güzel olmuş.
Well, we've still got half an hour to go, and we're going to see now Alex Hunter.
Hocam merhaba. Hocanın gözüne giriyor 8.0.
Manchester United been the better team, but still plenty to play for here.
Bir gol atmamız gerekiyor. Maçı kazanmamız lazım.
Just 1-0 up, and the manager clearly feeling he's trying to be positive, get young Alex on, try and get another couple of goals maybe.
Hadi bakalım. Bol şans Gareth. Hocam gidiyorum. Nasıl koşuyoruz ya? Manyak manyak. Çılgın çılgın koşuyoruz. <laughs> Bildiğin tavşan gibi zıpla zıpla gidiyoruz. Neyse. Hadi bu maçı kazanalım.
Oh.
Güzel. Oh! Foul! Şerefsiz!
United free kick.
Ayağımı kırmaya çalışıyor lan ilk maçımdan.
Rojo
O neydi? Allah aşkına o neydi?
trying to keep the ball.
Allah aşkına aptal. Lütfen düzgün pas atın ya.
Substitution about to happen.
Gol atmam lazım. Asist yapmam lazım. İşe yaramam lazım benim.
A millstone round his neck.
En aşağıya verdik pasımızı.
We'll wait and see in the coming weeks and months, but great chance for him.
Güzel bir pas. Hadi oğlum. Hadi oğlum aç orta.
And it
Oha, oha, oha.
Real opening.
Abi, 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 abi.
Credit for shooting.
Çok berbat bir şuttu o.
Very good shot.
Ah be Alex ya. Ver bana. Ben de şuraya mükemmel bir pas. Hadi, hadi oğlum.
This could be it.
Vur oğlum.
Top.
Bir daha vur. İşte bu. İşte bu. Asistimizi yaptık.
Effectively by the goalkeeper.
Alex Hunter mükemmel bir pasla, ara pasıyla golü bulmayı sağladı. Nasıl bir gol sevinci lan bu? <laughs> Nasıl bir gol sevinci oğlum? Abi çok güzel. Çok güzel. Asist yaptık. En azından asist yaptık. Maçta en azından küçük bir katkı olsa da, küçük değil aslında.
Inside the goalkeeper actually did get a touch on it.
Şu pasın güzelliğine bak ya.
I think it was a pretty good effort to do that much.
Katkımız olması çok iyi bir şey.
Well beaten, really.
Yeah, I don't think you can blame He's looking at his defenders.
Şimdi gol atarsak zaten GG. Gerçekten mükemmel olur bir tane de gol atarsak.
Why was the lad given?
They're getting forward here, Manchester United.
Aha. Abi, abi nasıl ya Alex?
Tackle there is successfully done. There's the final whistle, and it's a win here for Manchester United.
Ah tamam olsun, 8.0 alamadık ama berbat değildik ya.
Well, it's been an intriguing.
Şutumuz güzel güzel gitseydi daha hoş olurdu. 7.5. Takım arkadaşlarının attığı ara pasları saha görüşünü etkileyici. Güzel asist. Saha görüşlerine golü yarattın. Yaptığın müdahale zamanlama harikaydı. Gol atamadık ya. Gol atmamız lazımdı. Umarım iyi şey olmuşuzdur. Bir sonraki maçımız Borussia Dortmund'la. Umarım iyi işe yaramışızdır. Merhaba İbra.
Did that really just happen?
<laughs> Büyük başlangıç.
Our careers start right here.
Yeah. Man nigga. İlk 11 bonusumuz yok. Gol atma primi yok. <laughs> Transfer değerimiz 4.3 milyon. Güzel. O manyak gibi takipçi artıyor lan. Fena değil. 35 dakika oynadık. Bir asist. Bence bayağı iyiydik. İleri diyelim. Abi beceri puanlarımız var. Beceri puanlarına bakalım. Uzaktan şuta ihtiyacımız var. Plase şuta ihtiyacımız var. Plase şutu açalım. Ondan sonra uzaktan şutu açarız. Güzel, tamam. Önemli yani, onlar önemli. Bizim şut atmamız lazım. Şutumuz bayağı bir kötüydü gerçekten. Bayağı bir kötüydü yani. 10.000 takipçimiz olmuş. Oo, güzel. O halde arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla FIFA 2017 Journey istiyorsanız, yani yolculuk Alex Hunter modu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir 3000-5000 like ulaşabilirsek beni çok mutlu edersiniz. Benim sanırsam başka diyecek bir şeyim yok ama hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gerçekten oynarken zevk aldığım bir oyun modu. Bayağı hoşuma gitti yani. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Benim başka diyecek bir şeyim yok. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.